Gelmez, gelmez. Hepsi gelmez.
Bırakın, bırakın, bırakın.
yüz altmış sekiz.
Bana geçecek. Yayın buraya gelsin.
Selde yüz yirmi üç tane hayvan telef oldu. doksan tane hayvan tespit edilerek tamamen bize teslim etti. Onlara da teşekkür ediyorum.
yirmi sekiz Temmuz tarihinde ilçemizde meydana gelen sel felaketinde Gedikbaşı mahallemizdeki Ferit Aytekin çiftçimizin e, yaklaşık yüz yirmi üç tane hayvanı telef olduğunu beyan etmiş bulunmaktaydı. Biz yapmış olduğumuz tespit çalışmalarında doksan tane hayvanın telef olduğunu tespit ettik. E, Allah'a çok şükür devletimizin de yardımıyla vatandaşlarımızın telef olan hayvanlarının yerine aynı şekilde koyun alıp geldik, çiftçilerimize teslim ettik.
Aynen.
Hayırlı olmasını diliyorum ben. üç yüz
sıfır doksan üç
sıfır seksen altı sıfır sıfır üç
iki yüz beş
iki yüz kırk bir sıfır on.
Yazın sel nedeniyle bizim yaklaşık altı yüz elli koyunumuz telef oldu. Sağ olsun sel zamanında da her zaman yanımızda oldular. Başta Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a, Van Valimize, müdürlere çok çok teşekkür ederim. Aynı koyun, koyunumuzun telef olduğu koyunlarımızın yerine koyun verildi. Çok teşekkür ederim.
Sel nedeniyle koyunlarımız gitmişti. Devletimiz de koyun verdi bize. Allah razı olsun. Ee, şey geçenlerden hepsinden Allah razı olsun. Müdürümüzden, Cumhurbaşkanımızdan, herkesten Allah razı olsun.
Burada burada.